Ya işte falan fistan siz şunu mu? Ben bir şey söyleyeyim Turgay, bu programda söyleyeyim. Bak Halkbank Genel Müdürü ile ilgili en büyük zulüm ne oldu biliyor musun? En büyük alçaklık da ne oldu biliyor musun? Bak bu kadar da ağır konuşayım. Tapeleri yayınlandı değil mi?
Hı hı.
O tapelerin hepsi yayınlansa Halkbank Genel Müdürü'nün parayla ilgili ne söylediği var orada.
Evet.
Nereden geldiği, kime gittiği, niye gittiği hepsi o tapede var. Bak ben gazeteciliğimi bırakırım. O tapeler açıklansın. O tapelerde eğer o parayla ilgili olarak Halk Bankası'nın genel müdürü her şeyi anlatmıyorsa ben gazeteciliği bugün bırakırım. Ama o tapelerin bir kısmı yayınlandı. Bak özellikle o tapelerin bir kısmı yayınlandı. İki, her şey sızdırıldı. Halkbank Genel Müdürü'nün ifadesi niye sızdırılmadı? Niye yok? Her şey sızıyor. İddianamesi sızıyor, evrağı sızıyor, Bilal Erdoğan'la ilgili bilmem ifadeye çağrı tutanağı sızıyor. Halkbank Genel Müdürü'nün ifadesi niye yok?
E sistem öyle işliyor ya. Sistem
Aa,
Ya bir dakika.
böyle işliyor ya.
Bir saniye.
bak, bak ha.
Sistem adalet üzerine kişinin hukuku çıkarı veya toplam şey üzerine işlemiyor ki.
Halkbank onun dışında ne var ki zaten? Yani kutu algısı Halkbank üzerinden değil mi zaten?
Sistem yapının çıkarı üzerine işliyor.
Ben diyorum ki bak kutu algısından ziyade başka bir şey söylüyorum.
Yani
Diyorum ki Halkbank Genel Müdürü'nün tapesinin hepsini yayınlasınlar.
ya o çıksa
Eğer Halkbank, bak doğru anlamda söylemiyorum, ben başka bir şey söylüyorum. Halkbank Genel Müdürü o paranın kim tarafından alındığını, kimden aldığını, nereye gideceğini telefonda hepsini tek tek anlatmıyorsa ben bu gazeteciliğimi bırakırım diyorum. Ama burada algı şöyle yönetiliyor. Halkbank Genel Müdürü'nde geçtik. Ya İbrahim söyledi, hepimiz söyledik. Türkiye'nin nereye doğru geldiğini söyledik. Bak madem konuyu açtık biraz girelim. Şimdi Türkiye'de eskiden darbeler nasıl yapılıyordu? Askeri darbeydi değil mi? Ülkeler ne yapılıyordu? İşgal ediliyordu. Son dönemlerde ne var? Çok uluslu şirketlerle, özellikle de enerji şirketleriyle sen ciddi anlamda politika belirliyorsun. İşte Orta Afrika gibi, biraz daha Bangladeş gibi stratejik öneme sahip ama yeraltı kaynağı çok fazla olmayan ülkelerde de direkt gidip diktatörlük yapıyorsun.
Diktatörlükle.
Peki kardeşim, üç yüzler Meclisi diye bir şey var. Dünyayı yöneten üç yüz aile.
Oo, sen, sen meselenin şeyine geldin.
Ha, hayır hayır tamam.
Yani ana merkezine. Biz kuklaları tartışıyorduk.
Ha, kuklalar değil şunu.
valla o üç yüzlerin e, bir, bir kısmını ben Sır Küpü'nde yazdım. E, paralel e, yayın evi e, mağazası ambargo koydu.
O zaman üç yüzleri hemen biraz kısa bir şey anlatalım. Ya üç yüz tane büyük aile. Bunların dini yok.
Dünyadaki üç yüz büyük harf.
üç yüz tane büyük aile. Mitsubishi'de de var.
Devleti yok.
Bilmem Rockefeller'de var.
Rockefeller, Rothschild'ler.
Rockefeller, Rockefeller, Rothschild en, en babası bunlar zaten.
Rothschild var. Hepsi var. Peki şimdi bunların, bak bunların dini mini yok. Dini mini bunların bazen kapitalizm oluyor. Bazen başka bir şey oluyor ama bunlar ısrarla ve ısrarla Bir şekilde bak ilginç bir yapıları var. Bir şekilde sürekli birbirleriyle temas halindeler. Ekonomik anlamda ülkeleri dizayn ediyorlar. Nasıl dizayn ediyorlar? Mesela hatırla Türkiye'yi, kaç milyar dolar para çıkıyor, tak ekonomi yerle bir ediyor. Dolar çıkıyor, çıkıyor, bu çıkıyor. Bu ülkelerin, bak bu ülkelerin maruz kaldığı dolandırıcılık karşısında geçenlerde Avrupa'da biliyorsun bir karar alındı. Bazı merkez bankaların el ele verip faizleri yükseltiyor, faizleri indiriyordu ve ülke borçlanması bununla birlikte değişiyor, kalkıyor. Yani adam orada karar alıyor, benim tüketici faizim çıkıyor, iniyor, ben ülke burada dolandırılmış oluyor. Bu ailelerin, bu ailelerin Türkiye ile ilgili üç yüz ailenin Türkiye ile ilgili verdiği kararı yakın zamanda nereden biliyoruz biz? Şuradan biliyoruz. Kardeşim, Türkiye uluslararası anlamda bir finans merkezi olmayacak. Türkiye enerji meselesinde bir koridor olmayacak. Türkiye iki bin elli ve iki bin yirmi üç politikalarıyla ilgili olarak bir şekilde ciddi adım atmayacak. Bunu da sağlaması nereden biliyoruz? Adam gezide çıkıyor. Bakıyorsun bu ailelerin, üç yüz ailenin öngördüğü projelerin hepsine karşı çıkıyorsun.
üç yüz aile deme de o merkez, dünyanın mer- şey yönetim merkezi.
üç yüz aile yani ha, yönetimdeki üç yüz yani üç yüzler Meclisi esas.
Evet, üç yüz. Evet. üç yüzler Meclisi.
İsmi üç yüzler Meclisi. E şimdi bakıyorsun, buraya geliyorsun, burada aynı şeyin olduğunu görüyorsun. Ya biz geçen söyledik işte, ilk defa söylediğimizde millet şaşırdı. Ya yüz otuz ülkenin milli gelirini aşan proje ortaya koyuyorsun. Ve bu ortaya koyduğun projeler Türkiye'nin iki bin elli projeleri, iki bin yirmi üçü de geçiyor. Senin çocuğun, benim çocuğumun geleceği için ortaya konan proje.
Biliyorsun iki bin kırk ve iki bin elli yılı ile ilgili Türkiye dünyada ne olacak? sekiz, dünyanın en büyük sekiz ile on iki ülkesi arasından birisi olacak.
Şimdi yirmi sekiz Şubat'tan heh, biz söylemiyoruz.
Hedefler bu. Bunu da biz söylemiyoruz, dışarıdan söylüyorlar.
yirmi sekiz Şubat'ta bu adamlar ne yaptılar? Ya batık bankalarda giden milyar dolarların hesabını soramadık daha. Sorduk mu? Soramadık. Alan aldı. Aynı şey şu an yaşanıyor. Aynı krizin
Bak çok güzel bir şey söyledin. O batık bankalardan bir tanesinin şeyi dolaşan iddialar söylüyoruz, iddia üzerine. Onun için hiç isim vermiyorum. Diyor ki bir vakıf kurmuş, vakıfla çok büyük bir bağış yapmış. Bağış sonucu bat, bankası batmış, dolandırılmış, gitmiş. Bağışlardan sonra ne ilginçtir ki beraat etmiş, her şey temizlenmiş, aklanmış, baklanmış, tertemiz olmuş. O vakıfla beraber uzak doğu ziyaretleri, okyanus ötesi ziyaretleri de gayet sık, gayet güzel bir şekilde gidiyor. Adamın şeyi de hiç öyle de değil ama eski yapısı öyle değil. Birden imana gelmiş ve yargıda da temizlenmiş. Ya böyle yapılar kurulmuş yani.
şimdi birinci şey, hani çok şey yapıyoruz ya, yine aynısını söyleyelim. Bir, mutlak surette paralel yapıyla ilgili olarak bir soruşturmanın açılması lazım. Buna hemfikir miyiz? Hukuksal olarak bunun temizlenmesi lazım. Bunun geriye dönük işlemesi lazım.
Özellikle kamu sınavlarından tut.
B D D K'da tutup bütün bağış, o para sisteminin hepsi açıklanması lazım.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bak hani temiz eller operasyonu diyoruz ya.
Hepsi. O yurt yapılması, şey yapılması, bütün iş adamlarının yaptığı yurtlar, şeyler hepsinin bakılması lazım.
Temiz eller operasyonu diyoruz ya.
Evet.
Devlet bağırsak temizleyecek demiyorum. Devlet apsesini çıkaracak. Alttaki çürük neyse görecek. Yeni diş yapması gerekiyorsa yapacak. Bütün bunları yapması lazım. Eğer bunlar yapılmazsa, bak bunlar ben çok bir şey söyleyeyim. Bunlar şu an yapılmazsa emin ol bu virüs her tarafımıza bulaşır. Bu yapı her tarafımıza bulaşır. İş dünyamız bizim elimizden kayar. Sanayimiz bizim elimizden kayar. Bürokrasimiz bizim elimizden kayar ve biz farkında olmadan öyle bir çemberin içine gireriz ki yarın alacağımız hiçbir kararın milli bir karar olma ihtimali çıkmaz.
Hiçbiri.
O yüzden, o yüzden, o yüzden ben AK Parti yüzde bir bile oy alsa bu yapıyı bitirmek zorunda.
Hiçbiri milli olmaz. Hiçbiri.
Bak yüzde bir bile oy alsa şunu söyleyeyim.
Ya nasıl ol?
Bitir, hayır hayır yani oy şeyiyle değil.
Tabii.
Siyaseten bunu yapmak zorunda. Nedeni şu. Şimdi Türkiye öyle bir duruma geldi ki insanlar hakikaten bunu anlamıyorlar. Hani bu siyaset üstü bir şey. Ya burada bir çok ciddi anlamda bir virajdayız. Biz arabayı devirirsek altta kalmayı geç. Uçuruma gideceğiz. Arabayı bile çıkaramayacaklar, cesetlerimizi bile çıkaramayacaklar. Bu haldeyiz. Bu ülkenin, bu ülkenin bu anlamda bu virajı çok iyi dönmesi lazım.
Bak çok
Dönemezse, bak samimi söylüyorum dönemezse. Bir, ben olacakları hemen anlatayım. Hani bu komplo teorisi falan değil. P K K'nın silah, silahı tekrar sıkmasıyla ilgili biliyorsun etrafta çok sayıda her türlü şey yapılıyor. İki, yetmedi IŞİD'i kullanırlar. Irak Şam İslam Devleti. Yetmedi D H K P C kullanılır. Yetmedi A C C'ler kullanılır ve burada işte Şamil Tayyar ifade ediyor. Bugünkü konuşmalarında ifade ediyor. Diyor ki her türlü her şey olabilir. Abdurrahman Dilipak yeni bir Ergenekon'dan büyük bir dava geliyor diyor. Biz bağırsakları temizlemeyeceğiz. Damarları, tıkanan damarları açmayacağız. Biz içimizdeki kanı değiştireceğiz.
bak ne olurla ilgili Nevzat, ne olurla ilgili aklıma çok şey bir durum geldi de onun için söyleyeceğim.
O kan değişmediği sürece çok zor.
Biraz önce ne dedik? yirmi sekiz Şubat süreciyle bugün yaşadığımız süreç ne kadar benzerlik gösteriyor? Eğer temizlemezsek yirmi sekiz Şubat sürecinden sonra ne oldu? Türkiye büyük İsrail bölgesi oldu. Konya filan bizim İsrail'in bütün işbirlikler, hava sahası.
Hava sahası şeyleri. Tabii.
Biz bu yapıyı bu, bu yapıyı Türkiye temizlemezse ne olur? Senin söyleyeyim, biz büyük İsrail noktasına geliriz.
Şimdi kel alaka bir adamı, bak kel alaka bir adamın dinlenmesi için arkadaşımız. Dinlenmesi için mahkemeden şey çıkartıyorsun. Karar çıkartıyorsun, izin çıkartıyorsun. Kel alaka yani. Adamın ne ticareti var, ne şusu var, ne busu var. Bunu niye yapıyorsun? Başbakanla telefon konuşması, konuşmaları yaptığını bildiğin için yapıyorsun.
Sonra o sayede başbakanı dinliyorsun. Hani başbakanı dinlemek için izin alamaz ya. Sanırım alamaz yani başbakanı. Nasıl dinleyecek? Ama ne yapıyor? Dolaylı olarak aa dinlemeye takıldı diyor. Sonra onları yayınlıyorsun. Ne, ne var yayınladığında? Hiçbir şey yok.
Ya Turgay on, onu geç geç bak konuşmayı geç.
Oturursan hiçbir şey yok yani.
Dün bak arkadaşlar o görüntü o fotoğrafı bulurlarsa versinler.
Bulsunlar, hemen bulsunlar.
MİT'in tırını çeviriyorsun.
Hemen hemen o, o, o fotoğraf var bizde de var.
Türkiye Cumhuriyeti askerini bak Türkiye Cumhuriyeti askerini Türkiye Cumhuriyeti istihbaratının görevlerine karşı silah doğrultuyorsun.
O fotoğraf bizde de var. Tabii.
Ya sen kimsin kime karşı silah doğrultuyorsun? İkiniz bu ülkenin kurumusunuz. Bu nasıl bir şeydir?
Dolu silah doldurtuyor. Namlu, kurşunu namluda silah doldurtuyor.
Bu, bu nasıl bir şeydir? Yani Allah Allah korusun orada bir şey çıksa, bak orada bir şey çıksa, şu ya, yani şimdi bak şunu,
Bak ya bak bir şey, bak şunu göz ardı ediyorsun. İkisi de devleti için iş yapıyor. Diretse silah yok. Diretse çünkü beş yüz polisle askerle kuşatmışsın. Arayamazsın diye diretse kurşunu yiyecek kafasına, değil mi? Var mı başka ötesi?
bak bu, bu görüntü, bak bu görüntü var ya, ha bu görüntü ne biliyor musun?
Bunu biraz daha ekrana verin lütfen. Lütfen biraz daha ekrana verin bunu.
Bak bu görüntü Türkiye'nin şu an esas olarak karşı karşıya olduğu ne biliyor musun? Bak oyuna bak şimdi. Tırla tırı çevirtiyorsun. IŞİD gidiyor Türkmen'e saldırıyor. Ondan sonrası bas bas bağırıyorsun. Suriye politikanı iflas etti, Türkmenleri niye korumuyorsun? Devlet bir karar alıyor, ne gönderiyor bilmiyoruz. Ondan sonra çıkıp önünü kesiyorsun. Ondan sonra silah doğrultuyorsun. Ondan sonra diyorsun ki ya politikan iflas etti. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak bu emri veren subayı görevden aldılar. Esas önemli ne biliyor musun burada? Bu tırı ihbar edeni bulmaktır. Sen bu tırı ihbar edeni bulmazsan bu yapıyı çözemezsin.
Sistemin bütün ayaklarını, evet.
Bu tırı ihbar edeni bulacaksın.
İhbar ettireni de bulacak.
Bulacaksın. Bunun eğer istihbarat kurumuna sızmışsa kulağından tutup alacaksın. Başka yere sızmışsa kulağından tutup alacaksın. Ne oldu Cenevre öncesinde? Her gün tır çıkardın.
Ya peki bir saniye. Bunları bulacaksın. Aleni bunları hedef gösterenleri ne yapacaksın?
Onları da işte biraz önce bir şey söyledim. Bak dedim ki eğer, eğer,
Yani ilk, ilk, ilk tır baskında hatırlıyorsun değil mi Today's Zaman'ın yaptığını?
eğer bak bir şey söyledim. Dedim ki K P S S sınavında, polislik sınavında, başka sınavlarda haksızlığa uğradığını iddia eden biri varsa mutlak surette mahkemeye gitmesi lazım. Bak yine söylüyorum. Mutlak surette gitmesi lazım. Kendi hayat hikayesini, ifadesini yazıp o yolu açması lazım. Burada mağdur olanların, bak yayınlarla ilgili biliyorsun sürekli tekzip geliyor. Sürekli tazminatlar açılıyor. Sürekli bilmem ne yapılıyor. Bunlarla ilgili gözlerini bile kapatmadılar adamların. Hani o kadar söyleyeyim.
Evet.
Onların hemen hemen dava açması lazım. Hemen dava açması lazım. Ama burada başka bir şey var. Bak şimdi bu bak enteresan bir şeydir. Bu görüntü nerede çekiliyor? Bak bu görüntü yolun bu tarafından çekiliyor.
Orada iki tane insan
Şu ne yapıyor? Şu, şu, şu ortadaki bak.
ka- kamerayla ha, fotoğrafı çekiyor.
Heh.
Burada asker silah doğrultuyor, tamam mı? Ve sen ne yapıyorsun? Arka arabayı alıyorsun. Yani eskortluk yapan arka arabayı alıyorsun. Peki, peki. Temel sorulardan bir tanesi. Sen bunu, bu görevi bu kadar açık, kamuoyuna çaktırmadan da yapma lüksüne sahip misin?
Sahipsin tabii.
Hah, esas sorun orası. Sen buna kime ne mesaj veriyorsun?